Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte airdropların kralı olan Optimism'in yeni airdrop ihtimali için işlemler yapacağız. Bu zamana kadar altı kere airdrop attılar ve ben daha atılan airdrop'un üç dört bin dolar altında olduğunu görmedim. Kendileri yoldan geçen kuşa bile airdrop atmayı seven bir proje ve bugün de kendilerinin çıkarmış olduğu badge'leri toplayacağız ve bunları toplarken de dediğim gibi airdrop ihtimalini değerlendireceğiz. İşlemler çok basit. İhtiyacınız olan tek şey bir cüzdan ve bu videoyu izleyerek benimle birlikte işlemleri yapmak. Hazırsanız ilk işlemimizle başlıyoruz. Şimdi her şeyden önce arkadaşlar bizim bir cüzdana ihtiyacımız var ve bir cüzdanla buraya bağlanacağız. Bakın sisteme geldim. Welcome diyor. İşte burada bana yapacağım şeylerden bahsediyor. Bir liderlik tablosundan bahsediyor. Gelip burada Connect Wallet diyorum ve kullandığım cüzdanı seçerek burada arkadaşlar bağlanıyorum. Ben Rabby Wallet kullanıyorum. Rabby Wallet'ı seçerek bağlanıyorum. Devamında da Sign diyerek görmüş olduğunuz üzere imza veriyorum arkadaşlar. Şimdi bizim ilk işlemimiz arkadaşlar bağlandıktan sonra cüzdanımızla buraya Receive diyerek buraya bir miktar Ethereum yatırmak. sıfır nokta sıfır bir, sıfır nokta sıfır iki artık bu size kalmış veya farklı token da yatırabilirsiniz. Buraya token yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben Ethereum tutuyorum içeride. Farklılık olması için U S D T yatıracağım. Ama U S D T'm yok. O yüzden de bunu gidip Uniswap'te trade yaparak alacağım. Geldim şöyle cüzdanımda bir miktar Ethereum var. Swap'ı ama Optimism ağında yapacağım. Çünkü Optimism üzerinden yapacağız İlk işlemlerimizi. O P Mainnet'e geldim. Ethereum'u seçtim arkadaşlar. Çok bir şey atmayacağım zaten. bir dolar göndereceğim. Amacım T X yapmak dediğim gibi. Token seç dedim. U S D T seçtim. sıfır nokta sıfır sıfır bir yaparak giriyorum arkadaşlar. Bol sıfır giriyoruz. bir dolar göndereceğiz çünkü unutmayın. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir yirmi beş dolar gösteriyor bana. İncele diyorum. Swap butonuna tıklıyorum. Onaylayacağım şimdi bunu. Rabby'den imza geliyor. Bu bir mesaj arkadaşlar. Sign diyerek yani confirm ederek onaylıyorum. Takas işlemim gerçekleşiyor. bir dolar yirmi beş sent alacağım ben vermiş olduğum Ethereum'un karşılığında. Dediğim gibi bunun yapma sebebimiz bak ben burayı kullanıyorum demek. Ben sana para yatırdım, beni airdrop atarken gör demek. İnsanlar Ethereum yatırıp bırakıyor ama biz Ethereum dışında U S D T yatarak da farklılık göstereceğiz burada. Geliyorum buraya da bir nokta dört U S D T deposit edeceğim. Dilerseniz bakın copy to clipboard dedim ya. Bu cüzdanı da gönderim yapabilirsiniz. Buradan direkt receive demenize gerek yok. Bu adresi kopyalayıp buradan da top up yapabilirsiniz arkadaşlar. Açtım Rabby'mi. Geldim buraya. Send dedim. Chain'i buradan Optimism seçtim. Token'ı da arkadaşlar U S D T seçtim. Bakın adresi yapıştırdım. Burada whitelist vereceğim bu adresi.
Max dedim, send dedim. Farklılık olması açısından ve bu adrese düşecek birazdan benim attığım bir dolar yirmi beş cent. Şimdi Campaign kısmı var arkadaşlar burada. Bu Campaign kısmında bizim için önemli olan yer Super Stakes kısmı. Burada da X P kasacağız. Açıyorum, yanında açık kalsın. Badge kısmı var. İşte bizim en önemli yerimiz. Burada T X atarak görmüş olduğunuz bu görevleri tamamlayacağız ve X P kazanacağız arkadaşlar. Böyle Claim Badge dediğiniz zaman da burada hali hazırda bir cüzdanınız varsa zaten bol T X'li birçok badge'i burada benim gibi claimleyebilirsiniz. Burada bir dakika falan bekletiyor bizi. Update'e bakıyor. O sırada bu update ederken biz gelin Super Stakes'e bakalım. Bu Super Stakes'te de arkadaşlar Superchain ekosistemindeki altı farklı chain'de likidite yatırarak X P kazanıyoruz. Yine bugün de bunu birlikte yapacağız sizlerle. Amacımız X P kazanmak burada da. Şöyle bu sayfayı kapatabilirsin diyor. Olay düzeldiği zaman, yani badge'in varsa yeri geldiğinde göstereceğiz diyor. Biz kapatalım arkadaşlar. Devam edeyim ben anlatmaya. Bakın ben burada Base ve O P için aldım. Çünkü zaten çok fazla T X'im vardı. Şimdi bugün sizlerle de Unichain'de, Yink'te, işte Superstacks'te işlem yaparak, Mod'da, Soneium'da da işlem yaparak bu T X'leri atarak badge alacağız arkadaşlar. İlk işlemimize burada Superstacks'ten de bahsettiği için Superstacks'ten X P kazanmamızı istiyor. Geliyorum buraya arkadaşlar. Bana diyor ki burada her bir dolarlık deposit için on X P kazanacaksın diyor. Ve burada multiplier varmış. Mesela Soneium'da S iki U S D T atarsam altı x kazanıyorum. Optimism'de U S D atarsam Moonwell'e altı x X P kazanıyorum. Burada farklı farklı çarpanlar var arkadaşlar. Bunlar da zaman zaman değişiyor bu arada. Onu da söyleyeyim. O P'de mesela U S D T atalım. Tabii siz benim kadar düşük atmayın. Ben daha önce biraz X P kazanmıştım. Görmüş olduğunuz üzere altmış üç bin X P'm var benim. Ee, sizin bir tık daha yüksek atmanız iyi olur. Ben şimdilik göstermelik çok az bir U S D T atacağım. Geldim buraya. Connect Wallet dedim. Terimleri kabul ettim. Rabby Wallet'ı seçtim arkadaşlar. Rabby'nin burayı görmesini bekliyorum şu an. O P'ye geçir diyorum. Tabii elimde hiç U S D T yok. En son U S D T'mizi ne yaptık? Account'umuza attık. Şimdi bunu send diyerek yine T X yapacağız. Kendi cüzdanımıza göndereceğiz arkadaşlar. Cüzdanımı kopyaladım ve adresi yapıştırdım. Maksimumu seçtim. Next dedim. Sponsor T X atıyorum. Yani ben bu T X için fee ödemeyeceğim. Execute dedim arkadaşlar. Ve bakın burada da T X atmış oldum. Bir taşla iki kuşu vurduk. iki dolarımızla sadece. Burada da görmüş olduğunuz üzere T X'imiz teker teker sırayla işleniyor. Biz onu beklemeyelim. Finishleyelim direkt. Zaten gidecektir. T X geçecektir. Şöyle optimistic scan'i de açayım. Buradan gelip gelmediğini de kontrol edebilirsiniz. Şimdi geldiği zaman burada düşecektir kendisi. Buraya U S D T atacağız. U S D T'miz geldiğinde arkadaşlar. Bunu çekmeyeceğim ben. Zaten düşük atıyorum. Ama siz dilerseniz çekebilirsiniz daha sonra. Amacımız burada dediğim gibi giriş yapmak ve bir miktar X P kazanmak. Eğer çok ihtiyacınız yoksa o U S D T'ye, yani yirmi dolarlık bile olsa bırakın kalsın bir hafta, iki hafta, yirmi gün.
Ki hani gün döngüsünden de belki bir çarpan gelebilir. Zaten baktığınızda sadece otuz bir bin kişi katılmış. Yani otuz otuz bir bin kişi katılmış. Buraya atılacak drop bence hepimizi gayet yeterli bir seviyede tatmin edecektir diye düşünüyorum. Uniswap'e geleyim. Oradan U S D T'lerim gelene kadar başka bir şeye swap'leyeyim. U S D C varmış elimde. U S D C'yi swap'leyeyim. U S D T'ye yine T X atmış olayım. Bu arada Badge kazanmak için de bunları yapacağız arkadaşlar. Şu an ne yapıyorsam bu T X'lere devam edeceğiz. İncele dedim. Onayla swap dedim. Şimdi approve veriyorum. Confirm dedim. Görmüş olduğunuz üzere üç yüz seksen dördüncü T X'imi atmışım Optimism'de. Optimism'e adanmış bir ömür. <laughs> Yaptığı droplar sağ olsun. Her gün T X attırıyor bana kendisi. Ve bunu da onayladığım zaman U S D T'miz gelecek arkadaşlar. Şimdi U S D T'lerim geldi arkadaşlar. Supply diyorum. Approve diyorum. Öncelikle harcama izni veriyorum yine. Klasik olarak platforma paramı yatırmadan önce görmüş olduğunuz üzere onayladım. Approve sürüyor şu an. Ve Confirm Supply diyorum. Ve yine görmüş olduğunuz üzere bunu da bu şekilde onaylayarak yatırıyorum arkadaşlar. Artık X P kazanmaya başlayacağım. yüz bin X P'ye ulaştığım zaman da gelip badge'imi buradan claim edeceğim arkadaşlar. Şimdi gelin diğer işlemlere geçelim. Unichain'de beş, yirmi, elli, yüz, iki yüz elli diye T X istiyor. Yink'te beş, yirmi, elli, yüz, iki yüz elli diye T X istiyor. Şöyle iniyorum. Mod'da yine beş, yirmi, elli diye T X istiyor. Yapılabilecek görevlerden bahsediyorum. Sonium'da beşten iki yüz elliye, Base'de beşten iki yüz elliye, O P'den beşten iki yüz elliye T X istiyor. Arkadaşlar ihtiyacınız olan tek şey bir köprü. Bu köprü Jumper. Kendisi de daha airdrop yapmadı. Ve dApp olarak da Uniswap. Şimdi neden diyeceksiniz? En hızlı T X'i bunda atacaksınız çünkü. Uniswap'te sürekli U S D T, U S D C swapleyeceksiniz. iki yüz elli T X yaptığınız zaman da bunu köprüden geçireceksiniz. Şimdi başlayacağız sizlerle de. Geldim. Ağımı önce Unichain'e çekiyorum. Uniswap'in, e, kendi chain'ine, kendi zincirine. Şurada. Ethereum'u aldım. Karşılığında U S D C seçtim. İstediğiniz miktarda yapabilirsiniz bu arada bunu. yirmi dolarlık, bir dolarlık, üç dolarlık, on dolarlık, bu tamamen size kalmış. Kaç dolarla yaptığınızın bir önemi yok bu işlemi. Amacımız sadece T X atmak, T X spamlamak. İncele diyorum, swap diyorum arkadaşlar. Confirm dedim. Ve bam. İlk T X'imi attım, bitti. beş saniyemi falan aldı. Değiştirdim U S D C'yi. Karşısına U S D T koyuyorum şimdi. Devam diyorum. Bakın bir U S D C seçtim. Sadece böyle bir U S D C bitene kadar U S D T alacağım. U S D C bittiği zaman U S D alacağım. U S D C alacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Onayla ve swap et. İmza veriyorum. Bakın bu da bir T X sayılıyor. Bizden ilk istediği şey neydi? beş T X'ti. Bakın biz şu an iki T X yaptık. Ve ilk badge'inizi beş dakikadan kısa sürede alacaksınız. Zaten bunu otomatiğe bağlıyorsunuz bir zamandan sonra tık tık tık. on beş dakikada iki yüz elli T X atıyorsunuz on beş yirmi dakikada ve bir sıkıntı yaratmıyor. Badge'i claimleyebiliyorsunuz. Bakın üçüncü T X'imi de attım. Bundan sonra approve vermeyeceğim için hiçbir şekilde takır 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 T X'lerimi atacağım arkadaşlar. Bakın bir yazdım yine. İncele dedim. Geldi, swap dedim. Ee, vermedi. İncele, swap, incele, swap. Bakın T X'leri atıyorum sürekli. Etkinliğe geleyim. Göreceksiniz buradan da. Swap edildi. otuz yedi saniye önce bir U S D için bir U S D C'si. Şöyle iki tane yapın. Bunu atıyorum, değiştirin arada. Üç tane yapın. otuz centlik yapın. Rakamlarla arada bir oynayın. Çok spam'e düşmeyin. Bakın onaylıyorum. Bu şekilde bunu onaylıyorum. Şimdi iki yüz elli T X yaptık. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Moda geliyorum. Moda atacağım ya paramı. Buraya geldim. Unichain Ethereum seçtim. Buraya geldim. Mod dedim. Ethereum seçtim arkadaşlar. Bakın yirmi beş dolar sadece. Tüm bu işlemler için yirmi beş otuz dolar yetiyor. Önce T X'i yapın. Sonra paranızı da havuza koyun. Bakın Ethereum'a gönderdim bunu. İşte bitti ya burası. Geleceğim buradan. Mod vardı, destekliyordu diye hatırlıyorum. Uniswap yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, mod için desteği yok Unichain'in. Uniswap'in şaşırttı. Mod için arkadaşlar geldim swap kime? Buradan swap atacağım. Bakın Ethereum geldi, U S D T geldi. Aynı mantık, bir dolarlık sürekli U S D T alacağız. bir dolarlık, iki dolarlık. Geldik, imzaladım, T X attım. Yani yapacağımız tüm işlem bu kadar basit. Ve bunu da tamamladıktan sonra artık Base'e geçtiğimiz zaman Base'e, Soneium'a geçtiğimiz zaman Soneium'a atacaksınız. Tüm bunları bence bir an önce yapın. Optimizm'in sağı solu belli olmuyor. Bazen bir kere, bazen iki kere S S alabiliyor. Bu base'leri claim ettikçe de X P kazanacaksınız. Bakın burada yazıyor. Superchain X P'si alıyorsunuz ve bununla da level atlıyorsunuz arkadaşlar. Şu an pek bir ödülü veya özelliği yok bu levellerin ve bu base'lerin ama ileride bunlar bize para olarak dönecektir. Bugün sizlere Optimism'in Superchain görevlerini anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi düşük bütçeyle de yirmi yirmi beş dolarla yapılabilecek işlemler bunların hepsi. Anlamadığınız bir kısım varsa da Telegram'da, YouTube'da, Twitter'da bizlere ulaşıp yorumlardan sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.